Sizleri şimdi teknoloji dünyasına götüreceğim. Sevgili Devrim Danyal, Devrim Hoca bizlerle beraber. Devrim Hocam selamlar, hoş geldin.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Devrim Hocam, ya bugün aslında programın başında da öyle başladım. Bir vatandaşımız 400 bin lira kredi alıp bununla bir şekilde kripto para almış. Daha sonra da kripto para o kadar düşmüş ki 400 bin lirası 5 bin lira civarına düşmüş. Kalan son parasıyla ona dua etsinler diye lokma dağıttırmış. Ya bir yatırım tavsiyesi olarak değil ama ya bu kripto paralara bütün böyle tüm benliğimizle katılmak doğru mu?
Sevgili Geveze, okur yazarlığımız ne yazık ki bu konuda pek fazla yok. Mümkün olduğunca her koldan bilgilendirmeye, bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Ancak bir şekilde paradan para kazanıyor olmak günümüzde yeni neslin özellikle çok ciddi anlamda başvurduğu noktalardan bir tanesi. Burada temel olarak bir prensip var. Canınızın acımayacağı, kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz ya da herhangi bir şekilde iniş çıkışlara karşı o psikolojik süreci kaldıramayacağınız bir noktadaysanız eğer demek ki yanlış yapıyorsunuz. Hele bunu işte evi, arabayı, yeri yurdu satarak yapmak son derece mantık dışı geliyor. Zira siz bizim normalde konvansiyonel dünya içerisinde geçerli olan bir ekosistem içerisinde bunlara var olmuş ve bunları elde tutarken siz bilinmezliğe doğru bunları bir umut vaat eden noktalarda paraya çevirmeye çalışıyorsunuz ya da bundan bir ek gelir elde etmeye çalışıyorsunuz.
Doğru.
Bütün bunların hepsinin olmaması için ne yapmamız gerek? Bizim herkesi dinlememiz ama kararı kendimizin veriyor olması gerekiyor. Bu noktada da bizim DYOR dediğimiz do your own research, yani herkesi dinle ama sen kendi araştırmanı yaparak bütün bu süreçlerin içerisinde kendine ait risk skalası içerisinde kendini üzmeyecek, herhangi bir şekilde seni zarara uğratmayacak ya da herhangi bir noktada sıfıra inse bile bunu üzülmeyeceğin bir yapıda, psikolojide karşılayabileceğin bir hale getirmek herkes için en doğrusu. Bunun eğrisi, doğrusu herkes için işte atıyorum şu rakam yüksektir, bu rakam düşüktür gibi bir şey de yok. Niye? Kimisi için 100 milyon lira çok önemli değilken kimisi için de 100 lira çok önemli değildir. O yüzden herkesin bu konudaki risk iştahı farklı. Bir de konvansiyonel dünyada bütün bunları regüle sistem içerisinde geçmişteki işte 5000 senelik altın yapısı içerisinde çeşitli kurallara bağlamış ve regülasyonlar da o yüzden önemli.
Bu arada yani hakikaten ChatGPT 4'e bile sorulsa mantıklı cevaplar veriyor. Bu konuyla ilgili bir şeyler sormuştum zaman içinde ChatGPT'ye. Hakikaten şeyler mantıklı bir cevap veriyor baktığın zaman. Yani diyor ki işte burada şey bir belirli bir şey yok, belirli bir artış ve belirli bir düşüş yok. Dolayısıyla da spekülasyonlardan çok hızlı etkilenebilirsiniz diye başlayan bir cevaptı. Uzun bir cevap yazmıştı ChatGPT. Artık zaten hayatımıza bu şeyler de girdi. Ne derler, yapay zekalar falan da girdi. Bazı işler bir süre sonra yok olacak değil mi hocam?
Kesinlikle bütün bunların içerisinde artık özellikle istatistik barındıran, herhangi bir şekilde algoritmik yapılara destek veren eğer bir iş kolundaysak oradan hızlıca uzaklaşmamız gerekiyor. Zira ben bunu tekrarlanan işler olarak ya da belirli bir kural bütününe bağlı iş setleri olarak görüyorum.
Abi ya bir şey soracağım, çok özür dilerim, lafını böldüm.
Bunları
Ya mesela neler kaybolacak? Yani ne gibi işler kaybolacak? Hangi iş dalları mesela bundan 15 sene sonra yok? Hani çocukları sürekli böyle işte avukat ol bilmem ne ol falan diye, doktor ol diye böyle zorluyoruz, zorluyorlar. Hangi meslekler yok olur?
Sevgili Geveze, 15 sene bir kere çok uzun. Niye diyeceksiniz? Hemen şöyle günümüz içerisindeki bu mobiliteye ya da telekom sürecine baktığımız zaman 93'lerde insanlığa yayılmaya başladığını düşünürsek eğer üzerinden 30 sene geçmiş. Yani şöyle bir 30 sene geriye döndüğünüz zaman ki o dönemin içerisinde yeni doğmuş olsanız bile o dönemden 30 yıl uzaktasınız, 30 yaşındasınız ve o sürecin içerisinde nelerin kaybolduğunu gözlemleyerek gelecek dönemde de nelerin olmayacağına dair bir fikir yürütebilir miyiz? Hayır. Niye? Çünkü önümüzdeki 10 dönem geçmiş 10 sene geçmişteki 100 seneden daha fazla dönüşeceğiz, gelişeceğiz ve bütün bunların hepsi teknolojik bu süretin içerisinde de bizim aklımızı başımızdan alıyor. Bana bu soru en çok sorulduğunda söylediğim cevap şu: eğer gün içerisinde tekrarlanan bir iş yapıyorsanız ya da bunu herhangi bir makineye bağladığımızda o sizinle aynı performansı verecekse ki daha fazlasını, daha hızlısını, daha ilk günkü gibisini yapar haldeyse o andan itibaren size gerek kalmıyor. Yani biz nasıl bunu hep gene ilk başta finansal ekonomi içerisinde
Hocam benden mi bahsediyorsunuz? Yani her gün tekrarlanan bir iş.
sevgili Geveze,
Şimdi evet, her gün tekrarlıyorum.
ama
Önümde de makine var.
sevgili Geveze, senin katmış olduğun o insani duygular, espriler
Ya şimdi bence çevir kazı yanmasına geldik. O aşamadayız abi. Ya aman gidiyor mu bizim meslek?
şu olabilir eğer. Geçmişteki bütün gevezelerin o hikayelerini dinleyip esprilerini alıp da onları böyle harmanlayarak her gün ayrı bir tatta bize sunabilirse o zaman da
Yapay zeka yapar onu ya. Ya gerçekten ben sevmiyorum bunu abi. Yani kötü bir şey de söylemek istiyorum, yayında söyleyemiyorum.
sevgili Geveze fena mı olur? Sen bir kumsalda, bir parkta, bahçede dolaşırken senin adına birisi mesai yapar. Onun karşılığında sen haklarını satar olursun.
Parayı kime verecekler? Orada tıkanıyoruz, orada tıkanıyoruz. Bayanlar baylar, Devrim Hoca bizlerle beraberdi. Devrim Danyal, çok teşekkürler. Çok güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
Hepimiz için sevgili Geveze, iyi akşamlar.